Evinizi kiraya vermeyi mi düşünüyorsunuz? Bu video sizin için, mutlaka izleyin. Gerçek değerini doğru belirleyin. Piyasayı bilmeden fiyat koymak ya uzun süre boş kalmanıza ya da kazancınızı düşürmenize neden olur. Bir uzmandan destek alın. Doğru fiyatı birlikte belirleyin. İyi fotoğraflar çok şey değiştirir. İlk izlenim üç saniyede oluşur. Aydınlık, profesyonel fotoğraflar ilanınıza daha fazla ilgi çeker. Ufak tefek eksiklikleri mutlaka giderin. Musluk, boya, menteşe gibi detaylar kiracının kararını etkiler. Ev ne kadar hazır görünürse o kadar hızlı kiralanır. Kiracı profilinizi doğru belirleyin. Aile mi, öğrenci mi, çalışan mı? Doğru profili hedeflemek uzun süreli ve sorunsuz bir kiralama sağlar. Sözleşmeyi profesyonelce hazırlayın. Hazır şablonlar yerine danışmanınızla ya da hukuk uzmanıyla özel bir sözleşme yapın. Eşyalı mı, boş mu? Karar verin. Bazı bölgelerde eşyalı daireler daha çok tercih ediliyor. Eşyalarınız yeni ise bu size daha yüksek kira getirisi sağlayabilir. Profesyonel bir destek alın. İyi bir emlak danışmanı sadece ilan vermekle kalmaz, evi doğru kişiye doğru şartlarda kiralamanızı sağlar. Ben Uğur Usta. Beşiktaş ve çevresinde mülk sahiplerine en doğru kiralama sürecini sağlıyorum. Siz de evinizi en doğru şekilde kiralamak istiyorsanız iletişime geçelim. Hepinize iyi günler.